Herkese merhabalar. Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Yepyeni ve dop dolu bir haftayı geçireceğiz beraber. Şu anda araba fuarındayım arkadaşlar. Chicago'nun araba fuarına geldim ve sizin için çok güzel bir video çektim. Sanız kanalımda bulabilirsiniz. Bu arada bugün günlerden pazartesi. Biliyorsunuz ben normalde haftalık vloglarıma pazar günleri başlıyorum ama plan program yaptım. Bir de bu hafta gerçekten biraz yoğun bir hafta olacak. Hazır olun. <laughs> Yarın sabahtan bomba gibi devam etme sözü veriyorum size. Bu araba fuarından çıkacağız. Sonra görüşelim. Evet, biz şimdi çok güzel bir pizzacıya geldik Chicago'da. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemekten sonra e, güzel bir dondurmacıya geldik. Burası çok meşhur bir dondurmacıymış. E, hatta bayağı da uzun bir sıra var yani arkamda, bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Size azıcık dondurmacıyı da göstereyim. Neden bu kadar meşhur bilmiyorum. Sanırım ev yapımı ve güzel bir dondurma olduğu için. Adı Eniti, sanırım bir İtalyan mekanı. Şöyle bir pencereden alıyorsunuz dondurmanızı. Menü de burada. Burada böyle İtalyan Ice denen farklı bir dondurma çeşidi var. Burada dondurma çeşitlerini yazmışlar. Akşam saat dokuz ve sırada şu şekilde yani. Şöyle göstereyim. Günaydın. Ve hazırlandım arkadaşlar. Saat sabahın körü. Şu anda dokuz buçuğa falan geliyordur. Ee, tabii ben normalde bir tık geç uyandığım için bu saatler bana hala erken. Ee, aynı kombinimdeyim. Eğer geçen haftanın vlogunu izlediyseniz işbirliğim e, iptal olmuştu. Ama iptal olmadan önce biz oraya gider gitmez direkt çekimlere başladığımız için e, şu anda aslında elimizde bir sürü görüntü var. Ben de o görüntüleri bir daha çekmek istemedim. O yüzden de aynı kombini yaptım. Bunları taktik arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. E, normalde on birde olmam gerekiyordu. İşte bir yarım saat kırk dakikam falan var. Bir şey yemedim. O yüzden bir yere uğrayıp atıştırmam, bir kahvaltı yapmam lazım. Bir de kahve almak istiyorum ki insana dönüşeyim. Kuaförden sonra fotoğraf çekimi yapacağız Brian ve Yazan'la. Ve ben kombin değiştirmek istiyorum. Aynı kombinle yüz elli tane fotoğraf istemiyorum. Gidelim.
Brian orada çalışıyor, görüyorsunuz. <laughs> Çocuk her zaman çekimde, çekimde olduk, olduğu zaman bile bir arada açıp bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Gerçekten Brian gibi çalışkan olun arkadaşlar yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi biz geldik canlarım, ciğerlerim. Kuafördeyiz. Biliyorsunuz ki işbirliği yapacaktık geçen hafta. Bunlar bize ekti. Bu haftaya kaldı. Ee, normalde Brian de saçını yapacaklar. Saç kesimi yapacaklardı ona da ama Brian beklemek istemedi. Onun başka işleri vardı. O yüzden saç, saçını başka bir kuaföre kestirmiş. Sadece benim saçımı yapıyorlar. Ee, bu aralar şey çok trend. Ben de çok görüyorum. Kuaförüm de öyle düşündü. Böyle yüzün etrafındaki saçların rengini birazcık açmak. Onu yapıyoruz. Sonuçları size zaten göstereceğim yıkadıktan sonra. Saçım hazır arkadaşlar. Ben çok beğendim ve ben çok mutluyum. Ee, çünkü çok güzel bir, bilmiyorum, şey kattı, böyle bir layer'lar, değişiklik kattı. Önleri böyle bir çerçeve gibi birazcık açtık rengini. Bir de saçın içine, yani böyle içine birkaç yere e, highlight attık. Bence beni tamamlayan bir look oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben hala çekimlerimi bitiremedim. Hala buradayız. Brian'la biraz fotoğraf çekimi yapacağız. Sonra bir yere atıştırmaya gideceğiz. O zamana kadar size bay bay diyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben böyle çok güzel bir TikTok çekmek istedim saçımla ilgili. Saçımı boyatacaktım ya. Çektim de TikTok'a. Başladım böyle bütün tek tek böyle bütün o klipleri yaptım. Son klipteydim. Sonuncuyu çekecektim. Ve şu anda çektiğim TikTok açılmıyor. Bilmiyorum, böyle sizin başınıza geliyor mu? Benim başıma çok geliyor. Böyle bir şey çekiyorum. Son anda patlıyor, kayboluyor, gidiyor falan. Resmen çıldırıyorum. Yine öyle bir durum oldu. İşte TikTok'um gitti, açılmıyor. Gitti ve çok beğenecektiniz. Çok güzel, komikti. Neyse, üzülmeyeceğim. Üzülmemem lazım. Böyle şeylere üzülürsem bu hayat geçmez. Öğle yemeği yedik. Hatta salata yedim. Bugün çok sağlıklı besleniyorum. <laughs> Buraya dışarı çıktık. Buranın dışarıda da bir oturma alanı var böyle. Arkamda göl. <laughs> Haftalık vlogundan sonra kısa bir ara vereceğim haftalık vloglara. Çünkü artık izlenmiyor haftalık vloglarım. Eskiden böyle ara ara farklı konularla ilgili videolar çekiyordum. Sanırım onlar daha çok ilgi görüyordu. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. YouTube'da bir şeyin tutup tutmadığını anlamanızın tek bir yolu var. Eğer o şey izleniyorsa, ona yorum geliyorsa, beğeni geliyorsa demek ki yaptığın iş güzel. İnsanlar bunu izlemekten keyif alıyor, seviyor.
Ben aslında güzel başladım YouTube. Her şey güzel de gidiyordu ama ben bir süredir düzenli olarak haftalık vlog atıyorum. Her haftamı paylaşıyorum sizlerle. İlginizi çeker diye düşünmüştüm. Çekmedi. Herkesin ilgisini Uber videoları çekiyor. Bana da hep Uber videosu yazıyorsunuz ve en çok Uber videoları izleniyor. Artık bilmiyorum sizle ne yapacağız arkadaşlar. Sürekli Uber yapamam. Sürekli Uber de çekemem. Bu içerikleri beğenmiyorsanız beni kaybedersiniz <laughs> dermişim. Bilmiyorum, sanırım konsept değişikliğine gideceğiz yani. Haftalık vlogları bırakacağım. Ara ara video çekeceğim size öyle denk geldikçe. Fikriniz varsa yazın yorumlara. Özgeciğim şunu yap, bunu böyle yap, bunu boş ver falan diye. Yaparız anacığım. İşimiz size hizmet. <laughs> Çalışacağım biraz, e, bilgisayarda işlerim var. Onları halledeceğim. Brian kendine kahve almaya gitti Starbucks'a. Gelir birazdan. Onunla oturacağız burada bir saat kadar. Sonra şimdi buluşmaya gideceğiz. Fotoğraf çekimlerine başlayacağız. Ee, onları da çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Şimdilik sizi öpüyorum. Hello! Biz fotoğraf çekimine geldik. Yazan is here.
With two bags.
With two bags. <laughs> And influencers in the wild. <laughs> Brian is here, right here. We're gonna do photo shoot and I look really cute.
You are, I swear.
<laughs>
I love your dress.
You do?
New. Mm-hmm.
It's new, but look at my belt. Look, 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 look.
No. <laughs>
Bu influencer arkadaşın çekimlerini yapmaya geldik. İki çanta kıyafet almış markalardan. Hayatını yaşıyor ya. Adama kıyafet giysinler diye üç bin dolar vermişler. Bir tane burada marka var, L L Bean diye, galiba İngiliz markası. Yazana tam üç bin dolar vermişler. üç bin dolar. Sadece giyinsin diye ya kıyafetleri. Ben diyorum ki ben o levele ne zaman geçeceğim acaba? Para da kazanmıyoruz anasını satayım. Bizimki full şımarıklık yani. Ve gidip uğraşıyorum edit medit. YouTube boş mu ya?
Oh, I saw this one.
<laughs> YouTube boş musun?
I love it.
Cevap ver bana.
A few moments later.
Mikrofonu takmadım. Umarım sesim geliyordur. Şimdi ben üzerimi değiştirdim. Bir şeyler giyindim. Fotoğraf çekimine devam ediyoruz. Kombinimi göstermeye geldim. What's your <laughs>
My nose.
Nose done. What happened?
On the thirtieth, my appointment. Do you think I need a nose job or no? We need your opinion.
They think I, I need one. Yazan, influencer olmak, um, being an influencer is hard or not? <laughs> I just speak in Turkish.
Very hard, I swear. It's time consuming, I swear.
<laughs>
All the time.
I was, I just speak Turkish there.
<laughs> I know, I was like,
My brain melted, so that's why.
Ama yani benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Öyle devam ki, devam ki. Herkese merhabalar. Söz verdiğim gibi salı gününden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geçen haftaki vlogumu izleyenler bilir ki benim aslında geçen hafta büyük bir işbirliğim vardı ama hava şartları dolayısıyla bir sonraki haftaya, yani bugün ertelenmişti. Benim ilk büyük işbirliklerimden biri olacak bu. Çünkü bütün ekip beraber gidiyoruz neredeyse. Aslında biz böyle ortalama sanırım yaklaşık on kişi falanız. Ee, bu işbirliğine de neredeyse yedi kişi gidiyoruz. Yani neredeyse bütün takım gelmiş oluyor. Ve ben e, ev sahipliği yapacağım. O yüzden çok heyecanlıyım ve o yüzden tam olarak da çok fazla süslendim. Ee, bilmiyorum fark ettiniz mi, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Kombinimi de arabadan inince gösteririm. Ee, çok eğleneceğiz, yemek yiyeceğiz. Taco Tuesday Night'a gidiyoruz. Amerika'da böyle bir e, şey var, kültür var arkadaşlar. Size anlatayım kısaca. Burası biliyorsunuz Güney Amerika ülkeleri Meksika'ya falan yakın olduğu için burada bir Hispanik, o Latin kökenli, Latin kökenli insanların mutfağı çok yaygın Amerika'da. Ee, Salı günleri de Taco Tuesday, yani taco yenen gün diye böyle bir kültürleri var. Biz de bir tane ama Chicago'nun böyle yine meşhur güzel restoranlardan birinin Taco Tuesday gecesini e, reklamını yapmaya gidiyoruz. Şimdi ben takımla buluşmaya gidiyorum. Önden bir fotoğraf çekimi yapacağız hep beraber. <laughs> İşimiz gücümüz fotoğraf çekilip yiyip içip gezmek. <laughs> Çok iyi değil mi? Vallahi e, keşke beni böyle paralı işe alsalar, ben ömrüm boyunca bu işi yaparım. Zaten küçükken hep şey diyordum, ben Acun Firarda'yı çok izlerdim. Ya diyorum bir insana gezmesi için para verilebilir mi? Maaş bu nasıl bir nasıl bir sistem ya? Hiç aklım almıyordu, hala almıyor. Öyle. Yine çok konuştum. Gidelim, orada görüşürüz. Evet, takımla buluştuk. Brian bizim çok güzel fotoğraflarımızı çekti. Ve şu anda Courtney bizi yemeğe götürüyor. Courtney, say hi to my YouTube. Liz is here. You... Merhaba.
Merhaba.
Yes, merhaba.
Merhaba.
He's learning Turkish. <laughs>
Eight hours later.
Arkadaşlar ben sizi unuttum. Biz buraya geldik. Ben sabahtan beri çekim yapıyorum. Ee, birazdan size etrafı göstereceğim ama şimdi yemekler geldi. Onun fotoğraflarını çekiyoruz hep beraber. Bütün takım burada. Jazz, Brian. <laughs> That's my YouTube. You guys met Courtney. You guys know Flo and Liz already. Şimdi size etrafı göstereyim birazcık. Sonra masaya dönüp tekrardan e, içerik çekmeye devam etmem lazım. Gidelim.
Herkese merhabalar. <laughs> Şimdi eve dönüyoruz arkadaşlar. Allah. E, ama ben bisikletle dönmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın, değil mi? Ya ben biliyorsunuz ki geçen haftaki vloglardan arabayı birkaç kere çektirdim. <laughs> E, şehir merkezinde, gerçekten Chicago'nun şehir merkezinde bir yere park etmek ve arabanızın çekilmemesi veya ceza yememeniz çok zor. Neden ben de bilmiyorum. Bu şehir böyle anacığım. Ya Uber yapıp hiçbir yere park etmeden çılgınlar gibi para kazanıyorsunuz. Ya da eğlenmeye çıkıp arabanızı park edip arabanızı çektirtiyorsunuz. <laughs> Neyse, o yüzden ben de arabamı getirmedim bugün. Arkadaşım bırakmıştı. Dönüşte de bisiklete binerim dedim. Daha doğrusu Uber'le dönecektim ama Uber'ler çok <laughs> pahalı. O yüzden bisiklet kiraladım. Bu arada mikrofonu da kapatmışım. İnşallah kızmazsınız bana. Benim hiç Air Jordan'ım olmadı. O yüzden kendime güzel bir Air Jordan almak istiyorum. Amerika'dayım ve seviyorum yani o Air Jordan'ın tarzları bence çok şık, çok tatlı duruyor. Tarz duruyor. Ee, yarın ona bakacağım. Bilmiyorum bulabilecek miyim istediğim modeli, istediğim şeyi ama bir gidip bakmak istiyorum. En önemlisi ama yarın Gizay vardı ya size bahsettiğim. Bana forma getirmişti. O uçtuğum videodaki formayı falan Gizay getirmişti bana. Çok tatlı bir çocuk o da. Onunla da burada tanıştık. Kanalımı takip ediyormuş. Gelirken bir şey istiyor musun demişti. Ben de forma istemiştim. O vasıtayla tanıştık. İyi ki tanışmışız. Ee, çok iyi anlaştık. O da burada amcasıyla kalıyor. Amcasının yanında kalıyor. Onlara mangala gideceğim. Yani bir Türk ailesiyle olacağım. Ne kadar çekim yapabilirim bilmiyorum ama soracağım. Eğer rahatsız olmazlarsa orayı da çekerim size. Çekemezsem de sonrasında anlatırım. Ama şimdi kapatıyorum. Çok da rüzgar var. Biraz da karanlık.
Bu akşamlık bu kadar yeter diyelim. Benim bir de acil bir suya <laughs> ihtiyacım var. Bu videoyu izlerken bayram olmayacak ama aynı zamanda hepinize iyi bayramlar diliyorum. Yarın görüşürüz. Herkese merhabalar. Mükemmel bir çarşamba gününden sizlere sesleniyorum. Nasılsınız? Ben çok iyiyim ve çok tatlıyım. Bakın bandana taktım. Bandana takmayı çok seviyorum. Hatırlarsanız size dün akşam bisikletle eve giderken planlarımdan bahsetmiştim bugünkü. Ben şimdi dışarı çıktım. Daha doğrusu sabah uyandım, kahvaltı yaptım. on bin özel videomu editlediğimi sizler için, canım YouTube ailem için. Onu yükledim YouTube'a. Dışarı çıktım. Zara'dan iadelerim vardı. Sonunda onları yapabildim. Zara'dan kendime birkaç parça bir şey aldım. Ay onları unutmazsam size gösteririm. Hatta size göstereceğim başka paketlerim de var. Kesin bir paket gösterme işi yapacağız ya bu akşam ya yarın. Şimdi demiştim ya size Air Jordan almak istiyorum diye. Birkaç mağazaya gittim. Air Jordan zor bulunan bir ayakkabı türü Amerika'da. Özellikle istediğiniz spesifik bir tür varsa. Biz benim hep geldiğim spor ayakkabılarımı, cartlarımı, cüzdanımı aldığım mağazaya geldim. Çocuk dedi ki sana bir mağaza daha önereceğim. Oraya bir bak ama zor bulunuyor dedi. Eğer orada da yoksa uygulamalardan birkaç uygulama var burada güzel ayakkabı alabileceğiniz. Onları sürekli takip edeceksin e, ve yakalayıp alacaksın dedi yani. Bayağı böyle uğraştırmalı bir iş olacak ama çok istiyorum ya Air Jordan. Yapacağım kombinler bile hazır yani <laughs> kafamda. O yüzden inşallah gittiğimiz yerde belki bulursam alacağım. Bulamazsam nanay pişko bakacağız. Öyle. Öyle. Sizi gün içinde her yaptığım şeyde update ederim. Akşamda da mangala gidiyoruz zaten. Orayı çekebilecek miyim hala bilmiyorum ama aile çok tatlı. Hele bebekleri çok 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 tatlı. O yüzden çok mutluyum yani ve heyecanlıyım. <laughs> Yüzüme nur inmişken ben. <laughs> Ha, ters ışık. E, arkadaşlar bu mağazaya da girdim, bu tavsiye ettikleri mağazaya. Bu Air Jordan'ı tövbe estağfurullah Allah gibi davranıyorlar Amerika'da. Ben anlamadım neden böyle. Ama mağazada ayakkabı deniyorum, şey diyor yere basmayan falan diyor, böyle özel bir halı falan var. Oraya basıyorsunuz ayakkabıyı denerken. Ve bütün Air Jordan'lar fahiş fiyata satılıyordu. dört yüz beş yüz dolarlar isteniyorlar ayakkabılar içinler. <laughs> O yüzden internetten bakmaya karar verdim ve bakar bakmaz da buldum aslında istediğim modeli. Size göstereyim mi istediğim modeli? Göstereyim değil mi? Bakın şöyle. Burada e, şu an yüz altmış yazıyor ama aslında ben buldum yüz otuz dolara bir tane. E, tam numaramdan emin olup internetten onu alacağım. Sonra da size Air Jordan kombinleri göstereceğim. <laughs> Taco yemeye gidiyoruz. Böyle bir pop-up denen bir şey. Adamın aslında bir yeri yok, bir dükkanı yok ama çok tatlı, çok iyi bir şef, Meksikalı bir şef.
E, yaptığı takolarını da böyle farklı restoranlara gidiyor. Mesela pazartesi başka bir yere gidiyor, salı başka bir yere gidiyor gibi düşünün. Bazen de direkt kendi aracını bir yere çekip direkt aracın içinden satıyor. Ben de e, ona teklif etmiştim gelip senin fotoğraflarını çekip reklamını yapabilirim diye. Böyle çok enerjisi çok güzel insanlar. iki üç aydır konuşuyoruz çocukla. Dün de bana mesaj attı geliyor musun diye. Geliyorum dedim ve oraya gidiyoruz. Şimdi taco yiyeceğiz. Şimdi geldim, buradayım. Size hemen mekanı göstereyim. Bence hatırlayacaksınız nereye geldiğimi. Big Kids'teyim. Burayı paylaştım Instagram'da. Çok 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 seviyorum burayı. Görmüşsünüzdür zaten. Ee, buraya geldim. Taco denemeye <laughs> geldik. Bana bütün menüyü yaptılar ve yiyemeyeceğim yani tabii ki de ama size göstereyim dedim bari. O kadar çok yemek yapmışlar. Böyle bir e, patates kızartması yapmışlar. Ee, üzerine et ve değişik turşular var. Bunlar böyle e, acı turşular. Bu Cheetos, bildiğiniz acı Cheetos cipsini ezip pizza diliminin üzerine yapmışlar. Bayağı ben yaratıcı değişik bir yiyecek. Bunu deneyeceğim. Bu da onun takolusu gibi galiba, emin de değilim vallahi. Bu denemeye geldiğim takolar. Bu takoların özelliği, bunların adı birria takosu. Bu sosun içine batırıp yiyorsunuz. Bu da Mexican style ramen. Böyle yumurtalı falan, bayağı değişik. Bir de şöyle bir içeceğim var. Değişik pembe. Ne var içinde tam bilmiyorum. Az sonra <laughs> öğreneceğim. Şimdi ben çekimleri yapıyorum. Fotoğraf ve videolar çekiyorum. Sonra bunları yiyeceğim. <laughs> Ama hepsini değil yani. Yiyebildiğim kadarını yiyeceğim. Sonra da gideceğiz zaten. Acık geldik. Yarım saatliğine geldik. Öyle güzel oldu ama ya. Seviyorum ben buraya gelmeyi. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendime yemek aldım bir yerden. Çünkü saat sekiz buçuk dokuza geliyor akşam. Evet biliyorum ama gündüz. Artık buraya da yaz geldi. <laughs> Eve geçiyorum. Yemek yiyeceğim. Ee, çok yorgunum ya. Bu hafta çok uzun oldu. Çok böyle yorucu oldu benim için. Beynimin içinde gerçekten e, filler böyle zıplıyorlar. Gerçekten öyle hissediyorum şu anda. Duş alıp e, rahatlamak istiyorum, uzanmak istiyorum. Bu akşam çok fazla öyle işim de yok. En azından editim yok yani. Her perşembe edit yetiştirmeye çalışıyordum. Bu hafta en azından onu erken bitirdim biraz. Tek elle de kullanamıyormuşum <laughs> ben bu arabayı. Size bay bay demeye geldim. Çünkü biliyorsunuz ki yarın cuma ve ben yarın Uber yapmaya başlayacağım. O yüzden de e, Uber videoları çekeceğim. Vlog çekemeyeceğim. O yüzden burada bitiyor haftalık vlogumuz. Umarım çok eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bilmiyorum gerçekten ne nasıl gidiyor şu an YouTube'da bilemiyorum. E, hatta yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Ben de öğrenmiş olurum ne olup ne bittiğini. Öyle. Keyif aldıysanız videoyu beğenip yorum bırakmayı ve beni sevmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğer güzel haftalarda görüşmek dileğiyle. İnşallah, inşallah bakacağız.